So what do you do when your world can't deal? Going down in slime, gotta take the wheel. The wind has wings, the sky is blue. So lead the toxic life. All they do. You say five folks living a life of high. World needs a ninja vibe, a samurai. Pick three. They said take a bow. I guess you can't face off. 'Cause you're a hero now. Slide roll, kick, jumping, spinning, gotta keep on moving. You're a hero. Take kung fu and do what you gotta do to keep the ever grooving. You're a hero. You're a hero.
Oyun bitti.
Koruyucular, sizi bu kadar erken kaldırmak istemezdik. Ama sıradaki göreviniz çok önemli.
Bir mutantla dövüşmek?
Bir mutant ordusuyla dövüşmek.
Yatağa geri dönmek.
Hayır, bu görevde dövüşmek yok. Ya da uyumak. Ama o kadar heyecan verici bir şekilde heyecan verici ki... hayatınızın en güzel zamanını geçireceksiniz ve yaşadıklarınızı asla unutmayacaksınız. Yapmanız gereken şu dağa tırmanıp çanı çalmak.
Ne?
Ha? Aslında söylediğiniz kadar da heyecan verici değilmiş.
Çanı çalmak çok özel bir olayı haber verecek ve tam olarak alacakaranlıkta çalınmalı.
Ee, soru. Ona uçmak için rüzgarın lordunu kullanabilecekken neden tırmanıyoruz?
Uçmak mı? <laughs> Hmm, bu iyi bir tespit. Ama tırmanmak gelenektir. Yani uçmak yasak. Gerçekten uçmak yok. Sıfır uçma. Şimdi dağın altına kadar uçun ve oradan tırmanın.
Tamam ama bu zor bir tırmanışa benziyor. Tavsiyeleriniz var mı?
İç benliğinize sadık kalın ve palyaço ayakkabıları olmayacaktır.
Evet, bu iyi bir tavsiye. Ama palyaçolar için değil.
Alacakaranlıkta çan çalmak özel bir olayı haber verecekse o zaman çan çalınacak. Hadi çocuklar.
Bana ver, benim o. Ben istiyorum, bana ver. Ver.
Neden kavga ediyorsunuz siz?
Bunu harabelerde bulduk.
Savunma sanatları ile ilgili bir oyun mu?
Hayır, oyun dövüşle ilgili. Tekmelemeyi çok seviyorum. Ve yumruk atmayı. Ve, şey, ve ayrıca yumruk atmayı.
Hayır Hemko, ben oynayacağım. Sen sonra oyna. Önümüzdeki sene mesela.
Hmm, İlginç bir durum. Belki koruyucular da bu oyun için kavga eder. Ve onlar birbirlerini mahvettiğinde ben onları gerçekten mahvetmek için sıradaki mutantımı gönderirim. Bu harika bir fikir.
Huh, İşte burası. Alacakaranlıkta varmak için hızlanmalıyız. Yarışalım.
Tamam.
Beni yakalayamazsın. <laughs>
Evet. Ben de hemen geliyorum. Önce iyice bir gerinmeliyim. Ah. Ah. Aa! Hey, bu şey kendini bana fırlattı. Hadi git, seni, seni... Oo. Ha, bu bir oyun. Al bakalım. Ha, bu harika. Bu kaslı kahraman aynı bana benziyor. Yüze yumruk, karna tekme, göze vur. Evet.
Pay, acele et.
Ne? Bir şey mi saklıyorsun? Ben bir şey saklamıyorum. Sen bir şey saklıyorsun. Sen ellerini göster. Seni gizemli çocuk.
Ne? Pay. Ha, görünüşe göre şapşal bir çocuk oyuncağı. <gasps> Müthiş. Ben bununla sonsuza dek oynayabilirim. Hayır. Ustalar bana bir görev verdi. Ve hiçbir şey dikkatimi dağıtamaz.
Bir çanı çalmak için bir dağa tırmanıyoruz. Bu ne kadar zor olabilir?
Evet, ikisini birden yapabilirim.
Hay dilime eşek arısı soksun. <laughs> Ver onu bana. Oh, oh.
Tamam tamam. Dinle. Bir fikrim var. Tamam mı? İkimiz de sadece beşer dakika oynayacağız ve önce ben sana nasıl oynanacağını göstereceğim.
Of, peki. Böyle olur galiba. Sıram geldiğinde haber ver. Sıram geldi mi?
Pay, daha yeni başladım.
Aa, tamam. Peki ya şimdi?
Hayır Pay, sıran geldiğinde söyleyeceğim.
Tamam, söylemeyi unutma. Söylemeyi unuttun mu?
Of Pay, senin yüzünden kaybettim.
Aa, öyleyse sıra bende. Evet, büyük dövüşçü iş başında.
Büyük dövüşçüme... Hey!
Ah! Oo, yavaş. Dikkatli basın.
Psst. Hay, oyun sıranı bana verirsen sana atıştırmalıklarımı veririm.
Tabii ama önce tadına bakmalıyım. Güzelse tamamdır. Ah, şahane. Hmm, nefis.
Tamam, oyunu ver hadi.
Hayır, o atıştırmalıklar çok kötüydü.
Ne? Aa! He?
Hey, koşmayın. Tamam dediğimi unutun, koşun. Bunu neden yaptınız?
Aa, tepeye çıkacağımız için çok heyecanlandık da.
Onu kandırdık. Aferin. Hadi çak.
Ne? Aa!
Aa,
Hadi şimdi yakala da görelim.
Hı? Hı? <laughs> İşte yakalandın.
Ha, tamam. Şimdi April'ı yakalamaya çalış. Bak orada. Benim. Benim. Ah, benim.
aa, çocuklar. Şelale. Çocuklar. Şelale. Çocuklar.
Ne diyor? Bu şelale çocukları mı diyor? Anlamadım. April, neden bahsediyorsan beklemek zorunda. İşimiz var.
Aa, aa, rica ederim.
Niçin?
Evet, bizim için ne yaptın?
Bu eski şey için mi kavga ediyordunuz? Peki bu şimdi benim. Heh, kim tepeye ilk önce çıkarsa bunu geri alır.
Hı?
<laughs> Plan işe yarıyor. Şimdi saldırma vakti. May, kafesi aç. Hepsini mahvet onların.
Ve oyunu da geri getir lütfen. Ah, teşekkür ederiz.
Tamam, ben kazandım.
Hayır, kazanmadın. Ben kazandım.
Neredeyse alacakaranlık, zar zor yetiştik. Şimdi çanı çalıp eve geri dönelim. Ah, gerçekten mi? Çok az kalmıştı. Peki dostum, bunu sen istedin. Baharın koruyucusu dönüş!
Tamam çocuklar, hadi şu şeye gününü gösterip eve gidelim. Aa, çocuklar. Aa, olamaz. Au! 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 Yardım edin!
Yapmak zorundayım Pay.
Yap hadi.
Eh, güneşin koruyucusu dönüş.
Rüzgarın koruyucusu dönüş. Mimi.
Ah! Ah! Gelmeniz çok uzun sürdü. Aa!
Ha, şey, oyun için özür dileriz April.
Ama onu oynasaydın anlardın. Yüze güzel bir tokat atardın ve bir karın tekmesi ve göze yumruk. Göze, yumruk.
Göze yumruk.
Oyunu parçaladığınıza sevindim. Neredeyse bizi tehlikeye atacaktı.
Aslında teknik olarak bizi kurtardığını söyleyebiliriz. Yani ee, rica
Rica ederim.
So what do you do when your world can't deal? Going down in slime, gotta take the wheel. Wind has wings, sky is blue. No need to toxic life. You say five folks living a life of high. World needs a ninja vibe, a samurai. Pick three. They said take a bow. I guess you can't finish off. You're a hero now. Slide roll, kick, jumping, spinning, gotta keep on moving. You're a hero. Take kung fu and do what you gotta do to keep the emperor grooving. You're a hero.
Evcil hayvan.
Ah. Evet, nefes alın.
Bu yeterince imparatorca mı?
Oh.
Muhteşem imparatorca efendim.
İmparator şaşkın.
İmparator şaşkın.
İmparator o. Şimdi geri sayım başlasın.
Yan dünyasına gönderdiğim korkutucu mutant yakında büyüyecek ve koruyucuları yerle bir edecek. Ve ben imparator olacağım.
Şimdiye kadarki en şık imparator. Aa, birkaç küçük düzeltmeden sonra.
Hay.
Uh, uh. En iyi tekmem bu muydu?
Ha, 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 ha,
Oh, tamam. Belki bu daha kötüydü.
Aa, bunu gördün mü Zia?
Aa, hey çocuklar, şuna bakın. Pichiwu, Mondojitsu.
Vay, bu harika.
O sadece bir kuş. Ve geldiğinden beri onu yanından ayırmıyorsun.
Pichiwu sadece bir kuş değil. O bir savaşçı, benim gibi. Bu yüzden arkadaşı olarak beni seçti. Öyle değil mi Pichiwu? Evet öyle. Kim küçük bir yan çiçeği tohumu ister?
Ha.
Aa! Ay! Ha, ha! Hu, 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 hu. Hiya! Hiya! Bunu yapabiliyor mu?
Hı? Neyi?
Ah, belki bu dikkatini çeker. Savaşçı Panter dönüş! Ha! Ha! Ha!
<laughs>
<laughs> Biraz daha fazla alıştırma yapmalısın.
Bir dahaki mutant saldırısında bunu yapmayacağına söz ver.
En azından ben çalışıyorum. Zamanımı şaşkın bir evcil hayvanla geçirmiyorum.
Hey, evcil hayvanlar şapşal değildir. Bende de bir tane var. Onun adı Noodle.
Ay, gördüğüm en çirkin balık.
<gasps> Sen o kötü kızı dinleme.
Numara yapabiliyor mu?
Tabii, şunu izle. Gördün mü?
Hah, havalı gibi, iğrenç bir şekilde.
Aa, sizin neyiniz var böyle?
Sen de bir evcil hayvan almalısın. Belki sakinleşirsin.
Oh!
Ahem. Hemen Batı Meltemine gelin. Ve evcil hayvansız.
Aslında evcil hayvansız demiyor, değil mi?
Oh hayır, onu attım. Asla bilemeyeceğiz.
Ahem.
Eh, çubuk oyununda acele eden asla ateş yakamaz.
Antrenman yapmadığın için kızgınlar.
Belki birazcık minnacık kıskanıyor olabilir misin?
Kıskanmak mı? Neden kıskanayım? O sadece şaşkın bir kuş. Zia'nın ilgisine ihtiyacım yok.
Hayır, yani bizim evcil hayvanımız var, senin yok.
Evet, ben de bunu kastettim. Tabii ki.
Koruyucular, bizi yok etmek için Negu'nun bir mutant gönderdiğini öğrendik.
Denediğini görmek isterim.
Bize söylendiğine göre mutant şu anda aramızda.
Cu dünyasından gelen en vahşi mutant.
Onu bulacağız.
Ve geldiği yere geri göndereceğiz.
Güzel, size güveniyoruz. O ve Zia, güzel kuş.
Evet Usta Hav.
Sola git. Sol dedim.
Sol, sağ.
Pay. Al. Zia, dümeni sen al.
Sen yan dünyasındaki en zeki, en yetenekli canlısın. Evet öylesin. Gerçekten öylesin.
Ahem. Bir mutant aradığınızı unuttunuz mu acaba?
Şş, aa, bence adımı söylemeye çalışıyor.
Ah, payın dikkati bile seninki kadar dağınık değil.
Baba burada, evet öyleyim. Yine mi acıktın küçük adam?
Mua.
Hah. Sanki o kuş seni etkisi altında bırakıyor. Ha? Bir saniye.
Ha, hey geri ver onu.
Bir kuş gibi görünüyor. Sesi de kuş gibi. Ama döner tekmesi nasıl benimki kadar iyi olabilir mi? Bunun sadece tek bir açıklaması olabilir. Pichu kılık değiştirmiş bir mutant.
Ne? Hareketleri senden iyi diye mutant mı oldu şimdi?
Benden iyi mi? Aa, lütfen. Tekmelerinden birisi iyimsiydi. Hepsi o kadar. Bunu yapabileceğinden şüpheliyim. Hey. Ha.
Ee, hu, e, çocuklar, e, galiba Noodle'a bir şey oldu.
Tamam. Bence artık Pichu mutant değil diyebiliriz.
Belki Noodle sadece iyi hissetmiyordur. Onu incitmeyin, o daha bir bebek.
O bir evcil hayvan değil Pay. O Negu'nun mutantı.
Daha büyük bir fanusa ihtiyacımız olacak.
Sen bu balığı nereden bulmuştun Pay?
Ha, o komik bir hikaye. Ormanda kendi işime bakıyordum ve sonra bir tezgah gördüm. Sadece birkaç elma almam gerekiyordu.
Ve Noodle'ı işte böyle kazandım.
Ah, sana yabancılardan bir şey almamanı söylememiş miydik?
Ama o çok şirindi.
O asla şirin olmadı.
Hadi bakalım. Baharın koruyucusu dönüş!
Dönüş!
Ha, peki. Dönüş. Ha.
Ah, ayaklarımda mutant salyası var. İğrenç.
Ah, yaptığımız hiçbir şey işe yaramıyor.
Pay, bir şey düşün. Noodle'ı en iyi sen tanıyorsun.
Hmm, e,
Bugün iyi olur.
buldum.
Acele et.
Oh, Noodle. Bak baba ne buldu. Gel al bakalım.
Oh harika, onu daha çok kızdırdın.
April, savaşçı pantere dönüş.
Bilmiyorum. Sonuncusunu unuttun mu? Savaşçı panter yerine yavru panter oldum.
Hadi yap.
Ve çabuk ol. Burası kötü kokuyor.
Tamam, hadi bakalım. Umarım iyi geçer. Savaşçı panter dönüş! Oh hayır, yine mi?
Tabii. Balıklar kedilerden korkar. Özellikle dev kedilerden.
Saldır!
Ya. Bunun için bol köpüklü bir köpüklü banyo lazım.
Onu gördün mü Zia? Gördün mü?
Evet. Peachy Wu harikaydı değil mi?
Ne?
Şaka yaptım. Sen de harikaydın April.
Aa, önemli bir şey değildi.
Evet, nihayet zafer anım geldi. İmparator olacağım. Herkes önümde eğilip bana bir şeyler getirecek. Tabakta üzüm gibi şeyler işte.
Ha?
Oh.
Ha? Ha?
Ah, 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 ah. Bir tane işiniz vardı.
Hı? Hı? Aa, May!
Garip olduğunu biliyorum ama onu özledim.
Evet, bu garip.
Merak etme, evcil hayvanımız olarak Peachy Woo'yu paylaşabiliriz.
Ama o bir evcil hayvan değil. O bir savaşçı. Ve görünüşe göre başkalarının ona ihtiyacı var.
Ah, haklısın. Hoşça kal Peachy Woo. Seni özleyeceğim. Ziyaretime gel, tamam mı?
Sorun değil. Evcil hayvanımız pay olur.
Evet, e, sizin evcil... Aa, hey!
<laughs>